Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyoruz. Hakkımızı bize versinler.
İstanbul'dan Ankara'ya yürüyüş yapacak olan işçiler ilk gününü tamamladı. İlk günün sonunda Çatalca Adliyesi önünde sabahladılar. Sabahlamanın sonunda ise işçiler yürüyüş için harekete geçti.
Yürüyüşümüzü Çatalca'ya kadar yaptık. Gece burada soğuk havada burada sabaha kadar sabahladık. Şu an müzakere devam ediyor. Yürüyüşe izin verilmiyor.
Yürüyüşlerine devam etmek isteyen işçilere polis engeli geldi. İşçiler yol açılana kadar açlık grevindeyiz dedi.
Neden böyle yapıyorlar? Neden bize bu polisler engel koyuyor? Ben de anlamadım. Bütün polisler bizim evlatlarımız. Bir şey diyemiyorum. Çok üzülüyorum. Yani bir Türk vatandaşı olarak polislerin arasında böyle muameleyi görmekten görünce çok üzülüyorum.
Sendikalı oldukları için işten çıkarılan Polonez işçisi kararlı. Ölmek var, dönmek yok. Yürüyüşün ikinci gününde işçileri Vatan Partisi yine yalnız bırakmadı.
Bakınız, istedikleri kadar baskılar olsun, zorbalıklar olsun, zulümler olsun. Bunların hiçbiri bu yürüyüşü engelleyemez.
İşçiler Ankara'ya ulaşıp Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la görüşmek istiyor.